Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli, pratik ve çok kolay bir tarifle karşınızdayım. Az malzemeli, pratik bu tarif için öncelikle 2 tane muzumuzun kabuklarını soyup tabağımıza alıp iyice çatalla eziyoruz. İyice ezilmiş olan muzlarımızın üzerine bir su bardağı susam ilave ediyoruz. Kullandığım bardak ölçüsü 200 ml arkadaşlar. Daha sonrasında iyice karıştırdıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştirip düzeltip sonra fırınlıyoruz. Bu arada arkadaşlar, kanalıma destek vermek için kanalıma abone olursanız ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Tüm yorumlarınızı, sorularınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Diyetteyken yapabileceğiniz en lezzetli, en pratik tarif diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki unun ve şekerin olduğu kurabiye tarifleri gibi değil ama bu da lezzetli bir tarif arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve kanalıma da destek vermeyi unutmayın. Sevgiyle kalın arkadaşlar.